Efe, bunlar ne? Bir sürü oyuncak bebekleri var Çınar Efe'nin. Hadi içeri götürelim. Hadi hepsini içeri götürelim. Koltuğa otursunlar, tamam mı? Hadi götürelim. Hadi ben de yardım edeyim sana. Tut bakayım. Al bir tanesini. Alıyorsun bir tanesini Çınar Efe. Al anneciğim onu. Evet al. Al bakalım, bakayım ona neymiş. Aa, ördek. Burada da bir tane kocaman ördek var. Bu ördeği de götürüyoruz. Hadi bakalım götürüyoruz bunları. Aa Çınar Efe gel bak, burada da bir tane kocaman maymun var, maymun. <gasps> Çınar Efe bu maymun çok güzel. Bunu da götürelim mi? Ay ay Çınar Efe ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Çınar Efe? Hadi onu da götürelim içeriye. Hadi anneciğim kucakla da götürelim. Ben de bu koca pembe ayıyı getireyim içeriye. Hadi anneciğim götürüyoruz. Ay ay çok ağırmış Çınar Efe. Çok ağırmış anneciğim. Çok ağırmış. Nasıl götüreceksin? Aa, hadi bakalım gidiyoruz. Gidiyoruz. Geldik. Bunları da koyalım buraya. Koş. Yine getireceğiz. Koş koş koş. Evet, şimdi hangisini alalım Çınar Efe? Bu büyük fili alacağız, tamam mı? Bak burada bir tane fil var. Çınar Efe tut bakalım. Kucakla kucakla. Sen onu götür, ben de bu mavi ayıcığı getireyim. Heh, heh. Koşalım koşalım. Koşalım koşalım. Koşalım anneciğim, buraya koyacağız. Dur koyalım hemen. Şimdi sen burada bak, bir tane oyuncak kızımız var burada, gördün mü? Gördün mü? Sen bunu alıyorsun kucakla. Ne olmuş? Evet, yanakları kırmızı kırmızı olmuş. Hadi götür. Ben de Nasrettin Hoca'yı getireyim. Geldik. Şimdi Çınar Efe, onu da getir istersen buraya koyalım anneciğim. Aa, topun da düştü, dur bekle. Heh, şimdi tek tek hepsini, tamam mı? Böyle koyalım. Heh. Burada bir tane sarı bebeğimiz var. Bakalım gözleri de masmavi, gördün mü? Çok güzelmiş Çınar Efe. Acaba bu konuşuyor mu? Bakalım onun neresinden bir düğmesi olacaktı bunun. Neresindeymiş bu düğmesi? Aa, o zaman konuşmuyor bu o zaman. Burada bir tane zürafa varmış bak. Gördün mü? Bak burada burada. Çınar Efe. Çınar Efe gördün mü? Burada bir tane bebeğimiz var. Bu bebek konuşuyormuş. Bakalım ne diyormuş. Mama istiyor, gördün mü? Çınar Efe bak, bir daha basalım.
Aa, ne dedi acaba, ben anlamadım. Sen anladın mı? Ne dedi? Bir daha basıyoruz. Aa, ağladı gördün mü? Aa, niye ağladı? Acaba acıkmış mı? Acıkmış mı?
Mama.
Mama mı istiyor? Aa, bir daha soralım, ne istiyor? Ağlıyor mu? Niye ağlıyor? Aa, burada da bir tane film varmış, gördün mü? Kocaman burnu var filin. Merhaba fil.
Mama.
O da mı mama istiyor? Hadi file merhaba yap bakayım. Tut bakayım, burnundan tut filin. Filin burnundan tut da merhaba yap. Bak buradan tutacaksın. Merhaba. Merhaba. Burada ne varmış bir tane? Aa, burada da bir tane küçük topumuz varmış. Böyle içinde de çıngırak varmış değil mi? Evet. Bak gel in de aşağı gösterelim hadi arkadaşlarına. İn bakalım hop. Burada bir tane ördeğimiz var. Ördeğimizin bir tane yavrusu var değil mi Çınar Efe? Evet, onun yavrusu mu? Şimdi bu ördek konuşuyor mu bakalım. Dur. Aa, niye konuşmuyor bu ördek? Konuşması lazım. Niye konuşmadı ördek? Aa, pili bitmiş o zaman. Burada bir tane kurbağa var. Çınar gördün mü? Pembe kurbağa. Bu kurbağanın gözlerini şöyle kapatalım. Yarım yarım olsun gözleri. Tamam aşkım, bak gördün mü? Gözlerini kapattık kurbağanın Çınar. Açalım mı geri? Aç bakalım. Açıyorsun gözlerini Çınar Efe. Buradan böyle yapıyorsun bak, açıldı. Bunu da açalım Çınar Efe. Hop açıldı. Gördün mü? Hadi gel şimdi sıra Nasrettin Hoca'da. Bizim bir tane Nasrettin Hoca'mız var. Evet. Şimdi bu konuşuyor mu?
Ho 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 ho. Parayı veren düdüğü çalar. Ho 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 ho. Kazanın doğurduğuna inanıyorsun da öldüğüne inanmıyor musun? Ho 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 ho.
Konuşuyor mu? Çınar Efe konuştu, gördün mü? Çınar Efe bak bak göbeğine bak. Nasrettin Hoca'nın göbeğini gördün mü? Kocaman göbeği var. Ayakkabıları da çok güzel değil mi Çınar Efe? Evet, ayakkabıları çok güzel Çınar Efe. Şimdi burada bir tane de mavi, mavi boncuk gibi bir ayıcığımız var. O kızın yanaklarına ne olmuş Çınar Efe? Ne olmuş anneciğim? Kırmızı kırmızı olmuş değil mi? Niye öyle olmuş Çınar Efe? Niye öyle olmuş anneciğim o? Evet, o da mavi ayıcık. Mavi ayıcığın annesi değil mi? Bunun annesi. Evet. Ay, annesi gördün mü? Sen çok mu sevdin onları? Çok mu sevdin? Aa. <laughs> Çınar Efe çok mu sevdin onları? Aa. Bak burada bir tane büyük pembe ayıcığımız var. Onun yanında da bir tane kocaman maymunumuz var. Maymuna bak Çınar Efe, kocaman, gördün mü? Burada bir tane de kızımız var. Kızımızın da saçlarını yapalım. Bozulmuş saçları böyle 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 yapalım saçlarını. Evet. Çınar Efe ne yaptın? Koydun mu onları yerine? Hadi bebeğin annesinin kucağına koy. Burada kalmasın yalnız başına. Al bunu annesinin kucağına koy hadi. Aa, koy hadi kucağına. Kucağına koysana anneciğim. Evet, maymunu kucağına koydun ama neyse. Sonra arkadaşlar Çınar'ın burada bir tane bebekken kullandığı bir tane ana kucağı varmış. Çınar Efe sen ona nasıl biniyorsun? Bin bakalım. Ah, düşme. Sakın düşme, tamam mı? Aa, düşme sakın düşme. Aa, dur öyle yapmıyorsun. Bekle. Ayaklarını çıkarıyorsun buradan. Evet, çıkarıyorsun. Evet. E, e mi yapıyorsun sen onda? Nenne mi yapıyorsun? Ama sen kocaman çocuk olmadın mı artık? Çınar Efe sen büyüdün artık. Nasıl biniyorsun buna? Büyümedin mi?
Nene.
Nenne mi yapacaksın? Aa, Çınar Efe kocaman çocuk olmuş ama hala bebek bebek şeyine biniyor. Aa. Haydi şimdi orada otur bakalım sen. Dur bekle. Arkadaşlara güle güle diyeceğiz, tamam mı? Hadi arkadaşlarına güle güle de. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Videomuzu da beğeniyorsunuz. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay. Öpücük de atar mısın arkadaşlarına? Bay bay arkadaşlar.